Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün size yeni dairemizi gösteriyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçen ben size söylemiştim. En son aldığımız daire buydu. Tadilatını yapıyorduk, temizliği yapılıyordu. Şimdi dairemizi bitirdik. Göstereceğim. Bunun konsepti biraz farklı dizayn yaptık. Evet. 3 kişilik bir koltuk açılıyor. Evet. Bu koltukta iki çocuk veya bir büyük yatabilir. Görüyorsunuz. Evimiz de çok güzel. Çok beğeniyorum. Mutfağımız aynı zaten. Yani anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi her şey var zaten. Mikrodalga, fırınımız, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabımız, <laughs> ayakkabımız burada. Bir ayna koyduk karşıya. Mesela bayanlar akşam çıkarken kendilerine baksınlar, kıyafetlerine falan, makyajını yapsınlar. Görüyorsunuz bardaklarımız, çaydanlığımız, her şeyimiz var. Hiçbir eksiğimiz yok. Bu daire sıfır. Daha hiç kimse gelmedi. Çünkü dün bitirdik. Hiçbir eksiğimiz yok. Yani gelen misafirlerimiz yani hiçbir zaman pişman olmayacak. Her şey kalite. Yani kaşık, çatallarımız hepsi de Hisar'dan. Marka reklam yapmış gibi olmayalım ama her şeyimiz var. Blenderimize kadar görüyorsunuz. Tavalarımız burada. Burada görüyorsunuz çöpümüz, her şeyimiz burada. Ondan sonra görüyorsunuz tencerelerimiz sıfır, daha hiç kullanılmadı. Her şeyimiz var. <laughs> Dolabımızda aynı bulaşık, pardon çamaşır makinemiz burada. Duşumuz görüyorsunuz çok güzel. Lavabomuz burada. Duşakabin bakın tertemiz. Camlarda bir tane leke bulamazsınız. Bu konuda %100 size garanti veriyorum. Odamızda farklı bir konsept yaptık. Benziyor tabii zaten hepsi. Bütün dairelerimiz aynıdır zaten. Görüyorsunuz çok çok güzel. <laughs> Evet. Burada bir tane aynalı dressuarımız var. Evet. El yapımı bir tane lamba koyduk. Odalarımız hepsi aynı zaten görüyorsunuz. Kasamız aynı burada. Nevresimler, elektrik süpürgesi falan bunlar hiç anlatmaya gerek yok. Her zamanki gibi hepsi var. Hiçbir eksiğimiz yok. Her kapıda askılarımız var. Her odada klimamız var. Görüyorsunuz. Ev tertemiz, pırıl pırıl parlıyor. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim balkonumuza. Çok büyük balkonumuz var. Bu balkon arka tarafa bakıyor. Yani hava açık olduğu zaman dağ manzarası var ve bu taraf çok sakin. Yani bu taraf sakin. Bu taraftan yol geçmediği için hani araba sesi yok. Yani hiçbir ses bulamazsınız. Sakin yaşamak isteyenler için, sakin, rahatça tatil yapmak isteyenler bu evi tercih edebilirler.
Evet, balkonumuzu görüyorsunuz. Bir tane salıncak koyduk. Yani çok çok güzel. Yani burada keyifle oturup çay, kitap okuyabilirsiniz. Görüyorsunuz. Çok güzel bir masamız var. Evet, balkonumuz çok büyük. Şurada da küçük bir kapı yaptık. Bu kapıdan da otoparka çıkma şansınız var. Bakıyorsunuz. Çok çok güzel bir balkonumuz görüyorsunuz. Evet. Manzara, bahçemiz. Evet, çok güzel bahçemiz var. Burası da arka giriş. Bahçemize tekrar gübre atacağız. Görüyorsunuz. Pırıl pırıl. Açık. Hiç ses yok. Bu ara yoldan araba geçmiyor. Çok az. Çünkü şu iki sitenin yolu arka taraftan veriyor ama bazen buradan kestirmeden geliyorlar. Burası da otoparkımız zaten. Görüyorsunuz. Dairemiz çok çok güzel. Yani şimdi sizleri bekliyor. Hoşça kalın. Görüşürüz.